Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, bugünkü Âilemin Sohbet Günlüğü adlı eserimizin konusu, gündemi, evliliğin bereketi, şükür ve kanaat olacak inşallah. Yine konumuzu bir ayet-i kerime, hadis-i şerif, kısa bir sohbet ve bir fetva etrafında hep birlikte anlamaya çalışacağız. Bugün Yüce Rabbimizin kelamından nasibimize düşen ayet-i kerimemiz İbrahim Suresinin 7. ayet-i kerimesi. Estağfirullah. Ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Sadakallahul azim. Hani Rabbiniz eğer şükrederseniz size nimetimi daha çok vereceğim, nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım pek şiddetlidir diye bildirmişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden bugün nasibimize düşen hadis-i şerifimizin metni ise şu şekilde. An Abdullah ibn Amr ibn el-As enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal: Kad eflaha men esleme ve ruzika kefafen ve kanna'ahu Allahu bima atahu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman olup da kendisine yetecek kadar rızık verilen ve Allah'ın kendisine verdiğine kanaat eden kimse muhakkak kurtulmuştur. Hadis-i şerifimiz İmam Müslim Hazretlerinin sahihinde zekat bölümünün 125 numaralı hadis-i şerifidir. Bugünkü sohbetimiz ise şu şekilde kardeşlerim. İnsan sahip olduğu nimet ve imkanları kaybedince onların aslında ne kadar değerli olduğunun farkına varır. Çünkü varlık insanoğluna çoğu zaman yeterli gelmez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifade ettiği gibi Ademoğlunun iki vadi dolusu malı olsa üçüncü vadi daha arzu eder. Bu duruma modern dünyanın erişilebilir imkanlarıyla daha çok şahit oluruz. Tüketim sektörü sahip olduğunla ve işine yarayanla yetinmeyip daha iyisi, daha güzeli, daha yenisine imrendirerek ve ihtiyaç olduğunu hissettirerek sürekli talep oluşturmaktadır. Var olan çay takımının hiçbir kusuru yok iken reklam ve sunum gösterisinin etkisinde kalarak sanal alışverişin kolaycılığına aldanarak ayaklar yorgana sığmaz hale gelmektedir. Aile ve bireylerinin insani ihtiyaçları öteleyerek görsel şova dönüşen harcamalarının ardı arkası gelmez ve kontrol edilmezse bu durumun ailenin birliğine ve bütünlüğüne yönelik ciddi tehdit oluşturacağı aşikardır.
2018 yılı TÜİK verilerine göre boşanma sebeplerinin ilk sıralarında ekonomik sorunlar yer aldığı görülmektedir. Bu sorunların büyüyerek çözümsüzlüğe gitmesinde asıl etken sorumsuzluk ve açgözlülüktür. Arzulara göre değil, ihtiyaçlara göre şekillenen harcamalar, darlıkta ve bollukta yapılan paylaşmalar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dilinde kanaatkar ol, o zaman insanların Allah'a en çok şükredeni olursun. Kendin için istediğin şeyi insanlar için de iste, o zaman mümin olursun şeklinde bir müjde olarak karşılık bulur. Bugün insan adeta mutsuzluğun peşinden koşmaya çalışmaktadır. Zira şükürsüzlük sendromu memnuniyetsizlik ve şikayetlenmelerin ardından gelen mutsuzluktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın kendisinden daha fazla imkanları olanlara imrenmesinin kendisine verilenleri hor görmesine sebep olarak kişiyi nankörlüğe götüreceğini ifade eder. İnsanı bu tuzaktan kurtaracak olan şükür, nimeti değil, o nimeti vereni görebilmek ve onu razı edebilmektir. Salt bir ekonomik refahın teşekküründen ziyade sağlık, huzur, ilim, amel gibi her türlü imkanın kıymetini bilmek, sahip olduklarının az da olsa bize ikram edildiğini unutmamaktır. Vereni bilmek ve ona layıkıyla kulluk etmek, verilenlerin çoğalmasına da sebep olacaktır. Bu nedenle de Rabbimiz, kul teşekkür ederse nimetlerin artırılacağını, nankörlük edip vereni unuttuğunda da elinden alınacağını açıkça beyan eder. Evlilik hayatında nimet külfet dengesiyle şükür kanaat ilişkisinin sağlam tutulması çok önemlidir. Kadın ve erkek helal kazanç peşinde, salih evlat yetiştirme gayesiyle şeytanın sen onlardan çoğunu şükredenlerden bulmayacaksın tehdidini hatırdan çıkarmadan ahiret hayatının muhasebesiyle aile olmanın sorumluluğunu taşımalıdır. Unutmamalıyız ki kanaat, aza talip olmak değil, elindekinden şikayet etmemek, başkasının sahip olduklarına göz dikmemektir. Modern psikolojide bir başa çıkma modeli olarak da değerlendirilen şükür, bireyi duygusal rahatlamaya ve davranışsal iyiliğe sevk edecektir. Çünkü insan şükür sayesinde kendi fırsatlarını bu imkanı bulamayanlar için kullanacak, hem kendisi iç huzurunu yaşarken hem de iyilik ettikleri ihtiyaçlarının karşılanmışlığı ile şükür mutluluğuna erecektir. Bu nedenledir ki aile kalabilme ve ailedeki pek çok sorunu çözebilme becerisinin ailede kazanılacağını göz ardı etmeden çocukların doyumsuz bir dünyada ve bitimsiz arzularla yetiştirilmemesini şükür ve kanaat eğitimleriyle sağlamalıyız.
Bugünkü fetvamız ölen yakınının naaşını alabilmek, ölen yakınının maaşını alabilmek için resmen boşanan ama evliliğini dini nikahla devam ettirenlerin aldıkları bu maaşlar helal midir sorusunun cevabından oluşacak inşallah. Nikah, aile birliği oluşturacak kimselerin Allah'ın emri gereği gerçekleştirdikleri bir sözleşmedir. Böylesine önemli bir sözleşmenin bir takım maddi kaygılarla sona erdirilmesi her şeyden önce ahlaken doğru değildir. Kaldı ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem normal şartlar altında gerçekleşen boşanma için bile Allah'ın en hoşlanmadığı helal evliliği sona erdirmektir buyurmuştur. Bir yakını dolayısıyla kanun gereği dul hanımlara ödenen parayı almak üzere resmen boşanıp gerçekte birlikte yaşamaya devam etmek hile niteliğinde olduğundan haramdır. Bu tür hileli yollarla elde edilecek gelirler kamu malını zimmetine geçirmek anlamına gelir. Bu nedenle hileli boşanma yolu ile alınan maaş helal olmaz. Cenab-ı Hak burada dile getirmeye çalıştığımız hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.